Y K S tayfa ek yerleştirme bekleyen arkadaşlar var. Bazıları tercih hatasından, bazıları puanı yetmediği için birinci tercihlerde yerleşemedi. Şimdi bununla ilgili topluluk kanalımız, topluluk kısmında kanalımızın bir anket paylaşmıştım üç gün önce. Şu ana kadar dokuz bin yedi yüz kişi oy kullanmış. He, diyeceksiniz hocam bir milyon sınava giren var, bu kadar çok az. Ama şunu da sizlere söyleyeyim, bu tür anket çalışmalarında mesela seçim anketleri ortalama beş altı bin kişiye uygulanır ve sonuçları da eğer tarafsız bir şekilde yapılmışsa biliyorsunuz yani yüzde üç, yüzde dört hata payıyla doğru çıkar. bir milyonda dokuz bin yani on binde iyi bir rakam anket, sağlıklı bir anket sonucu için. yüzde üç, hadi yüzde beş diyelim biz buna hata payı. Bir üniversiteye yerleşip kayıt yapan, yaptım diyenler yüzde yetmiş yedi. E, yapmadım diyenler, kazandığım halde kaydolmadım diyenler de yüzde on sekiz. E, biz bunu dediğim gibi yüzde beş hata payını e, varsaysak yüzde on üçe yapar. bir milyon öğrencinin kazandığını biliyoruz. E, bir milyonun da yüzde on üçü ne yapar? yüzde otuz bin yapar. Yani bu yıl en kötü ihtimalle sevgili arkadaşlar benim tahminim e, yüzde on, yani kazananların yüzde onu kazandığı halde kaydolmayacak. Kaydolmadı daha doğrusu, kayıtlar da bitti biliyorsunuz zaten. E, geçen yıl bu oran yüzde sekiz civarındaydı. Yani yerleştiği halde kaydolmayan öğrenci yüzde sekiz civarındaydı. Ki bu yıl ekonomik şartlardan dolayı bunun yüzde ona çıkacağını düşünüyorum. Ki anket sonucumuza göre de yani yüzde on üç seviyelerinde olması gerekiyor. E, en kötü ihtimal yüz bin kişi nedir? Kazandı ama gitmedi. Yani sizin için boş kontenjan olacaktır. Diğer bir soru, kontenjan artırımı yapılır mı? E, bu size de bağlı biraz sevgili arkadaşlar. Bu konuyu sosyal medyada gündeme getirirseniz, iyi örgütlenip sesinizi iyi duyurabilirsiniz. Neden olmasın? E, sonuçta her bölüm birer kişilik kontenjan arttırsa, birer ikişer kişilik kontenjan arttırsa e, on binlerce kontenjan yapar. Yani bir sınıfta ha bir kişi eksik ha bir kişi fazla, bir iki kişi fazla çok etkili olmayacaktır. Böyle bir şey de yapılırsa geçen yılki sayıya ulaşılabilir, hatta geçebilir. Ne zaman yapılacak? Eylül'ün dördü, beşi veya altısı gibi kılavuzun açıklanmasını bekliyoruz normal şartlarda. O gün geldiğinde de ben sizlere gerekli bilgilendirme videoları atacağım. Nasıl yapacağız, nereleri yazmalı, nereleri yazmamalı onları anlatacağım. Onun için abone değilseniz hemen şimdi abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.